Şu an videodayız.
Evet. Birkaç tane deneme atışı yapacağız. Gerçi silaha hayır diyoruz ama spor anlamında yapıyoruz bunu. Bakalım hedefimizi vurabilecek miyiz? Vurdu.
Vurdu.
Yaklaş, yaklaş. Yaklaş. Kapatma videoyu.
Yakınlaştırdım zaten şu an. Yakınlaştırma yaptım.
İşte buna kartal gözü derler. Buna kartal gözü derler.
Buna kartal gözü derler.
Görüyorsun. <laughs> Nasıl?
Muhtemelen tabii merminin
Yani.
Çıktığı yer.
Evet. Yeni atışımız için hazırlansın Ahmet Bey.
Dur, bir tane daha atalım. Gel bakalım Yiğit Efendi. Tamam. Aa, kız geliyor, dur. Tamam, videoyu durdur. Kız geliyor, kız. Aşık Şenlik'in aşağı yaylasındayız. Aşık Şenlik beldesinin. Tabii ki silahın iyi bir şey olduğunu düşünmüyoruz. Sadece spor amaçlı ve gereken tedbirleri alarak birkaç tane atış yapıyoruz.
Boş arazilerde.
Ya boş arazideyiz şu anda. Yani hiçbir şekilde can güvenliğini tehlikeye düşürecek bir
Davranışta bulunmuyoruz.
davranışta bulunmuyoruz kesinlikle.
Evet.
Şimdi atışımızı yapacağız. Bakalım ne kadar keskin nişancıyım.
YouTube'a mı atacaksınız? Vurmadı.
Vurdum. Bekle. Vurdum, vurdum.
Buraya şey.
Uuu, 2'de 2 devam.
Ha. Ay çok sıcak be.
2'de 2 mermi bitti.
Tamam, mermi bitti, mermiyi koyacağız.
Şu an hedefin yanına doğru ilerliyoruz.
Ahmet abi çok sıcak ya.
Bak kaç tane vurmuşum. Yiğit Efendi. Diyorsun ya vuramıyorsun. Bak, bak. Onu at at.
Mermi böyle girdi.
Heh.
Hop.
<laughs>
Diğer tarafı.
Neyse onu.
İçindeki uçmuş gitmiş de.
Demek ki atabiliyoruz değil mi? Yiğit Efendi.
Ben de.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı Ahmet Bey?
Sevgili dostlarımıza şunu söylemek istiyorum.
Benim var.
Bunu tedbirli bir şekilde yaparsanız güzel bir spor. Kimsenin can güvenliğini tehlikeye sokmak istemeyiz tabii ki. Biz şu anda Aşık Şenlik Yaylası'nda çok güzel haz aldık bundan. Birazdan mangalımıza gidiyoruz. Mangal yapıyoruz şu anda. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bir dakika ben. Arkadaşlar videomuz başlamıştır.
Şu an kulağım yarıldı.
Vurdu mu? Vallahi bilmiyorum.
Vurmuşa benzemiyor.
Çekil çekil. Bakalım bir tane daha.
Tekrar deneyecek.
Denemiyorum, vazgeçtim. Gel.
Vazgeçti.
Bir bakayım ondan sonra.
Gidiyoruz.
Evet, vurmuşum ama.
Sıyırmış mı?
Hayır hayır. Bak.
İstanbul vurmuş.
Üstten vurmuşum. <laughs>
Yine vurmuş yani.
Demek ki o kadar da şey değilmişiz ya.
Alttan neden düştü biliyor musun? Alta vurunca. Burada yer var ya, mermi gitti böyle.
Yani gerçekten az önce çok güzel gitti ya. Buradan girdi, buradan çıktı ya. Yamulttu şeyi.
Yani. Görüyor musun? Yiğit Efendi.
Görüyorum Ahmet Efendi.
<laughs> Hadi gel. Durdur videoyu.